Selam dostlar, ben Furkan. Bugün aldığım taktik ve avcı yeleklerini sizlere anlatacağım. Hem pişman olduğum hem de tecrübe edindiğim bazı yelekler var. Onları size göstereceğim. Öncelikle herkesin bildiği gibi tüfek sahibi olanların ve T S K'da görev yapmış olan herkes bu hücum yeleğini bilir. Bu normalde, gel şöyle göster istersen. Bunlar şarjör cepleri. Bu yelekte ekstra olarak e, sağlık seti oluyor. Sağlık çantası oluyordu. Bir de telsiz yeri oluyordu. Ben onları çıkardım. Sadece bu şekilde olacak şekilde bir hücum yeleği olarak yaptım. Bunu ne için kullandığımı zaten biliyorsunuz. Burada M K on var. E, M K onda şarjörleri buraya koyuyorum. Giyiyorum. Atış yaparken örnek veriyorum kullanılabilir. Burada karbin var. Matara falan takmak için aparatları var. Böyle bir hücum yeleği. Genelde herkesin sevdiği, herkesin istediği yelek bu oluyor. Tamamen görsel olduğunu ben düşünüyorum. İşlevinin az olduğunu düşünüyorum. Çünkü size az sonra bir yelek göstereceğim. Orada anlayacaksınız. Bu klasik şarjörleri kullanabileceğimiz, şarjörlü tüfekleri kullanabileceğimiz bir yelek. Bunu es geçiyorum. Çoğunuzun tipinden anlayacağı üzere klasik fişeklikle avcı yeleği. Bu biraz kışlık, kalın. Arkasında av koyma yeri var. Keklik, tavşanları koyabildiğiniz bir bölmesi var. İçinde iç cebi var. Dış tarafında cepleri var. Ve üstü açık şekilde de fişeklikler var. Burada da yine aynı şekilde büyük cepleri var. Bu da kışın giyebileceğiniz taktik avcı yeleği. Şu anda kullanılabilir. Fakat asıl ürüne daha gelmedik. Bunu da gösteriyorum. Hepsinin bir olduğu en çok beğendiğim yelek olarak da onu göstermeden önce bir tane daha şu var. Bu tabanca için gerçi ama bunu da bir göstereyim atlamadan. Bu da Miltec'in tabanca yeleği. Kemerliği var. Tabancalığı var. Üstten çek istersen. Şarjör koyma yerleri var. Peç yerleri var. Cepleri, şarjörler, telsiz koyma yeri. İşte ufak tefek envai çeşit yeri var. En önemli özelliği üzerinde tabanca kılıfı ve kemerinin olması. Bu da Miltec'in. Miltec'i severiz. Çantası, yeleği, her şeyini aldım. Kullanışlı. Bu da tabanca yeleği. <clears throat> Yine bu da görselliği çok iyi olan, herkesin hoşuna giden bir yelek. Şimdi geldik asıl yeleğe. Dargo'nun avcı yeleği. Ben bu yeleğin şu an piyasadaki en iyi yelek olduğunu düşünüyorum. Hatta şöyle yapalım.
Fişeklikler kapalı, su geçirmesin diye. Her bir yeri on iki kalibreye özel yapılmış. Cırtlı. Cep var, cep var, fermuarlı cep var, fermuarlı cep var. Ekstra içerisinde cep var. Cep var. İç cebi var. Diğerinde olduğu gibi de pimlerle beraber açılabilecek şekilde burada av koyma yerimiz var. Burada su koyma, su, su, su şişesi, matara koyma yerimiz var. Karbinler var. Matara koyabiliyorsunuz. Şu peç yerlerini bu arada ben yaptım. Normalde bu peç yerleri yok. Şurası. Şanlı bayrağımız. Burada bu yerleri ben yaptım. Onun dışındaki yerler üzerinde geliyor. Bence en kullanışlı, en işe yarayacak yeleklerden bir tanesi bu. Diğer yeleklere nazaran görseli zayıf, farkındayım. Görseli zayıf. Ama kullanış olarak en profesyonel avcılarda bile gördüğüm bir yelek. Yani abilerimiz, avcılarımızda hep bunları görüyorum. Ve onların da yaptığı ortak bir yorum var. Kullanış istiyorsanız, yani şu tüfeği elinize alıp da ava gittiğinizde, atışa gittiğinizde işimi görsün diyorsanız kesinlikle Dargo'yu tavsiye ediyorum. Fakat burada bir eksi, şöyle bir şey var. Ee, genelde avcı abilerimiz buraları fosforlu alıyorlar. Tabii birebir bu e, yeleğin aynısı ama fosforlu alıyorlar. Yerlerini belli olsun diye, hani bir kazaya mal vermesin diye. Ben fosforlu almadım. Yani profesyonel bir avcı olmadığım için e, çok da fosfora önem vermedim. Böyle bir yelek aldım. Hata mıdır? İyi bir şey midir? Artık burasını size bırakıyorum. Atışa gittiniz. Yelek ağır. Yelek giymek istemiyorsunuz. Yazın çok sıcak diyelim. Yelek külfet olmasın. Dolapta çok yer kaplıyor. Ee, hiçbir yere sığmıyor. Ekstra yük oluyor diyorsanız da klasik herkeste olan fişeklikler. Bende iki tane var. Bu deri pimli bir fişekliğimiz. Sadece fişek var bunlarda. Bu da plastik e, cırtlı kadife. Bakayım burada fişek yok mu? Olması lazım. İki tane fişeklik. Bu deri fişekliği ben sadece domuz dolusu olarak şey yapıyorum. Ee, domuz dolusu koyuyorum. Tek kurşun koyuyorum. Buna da saçma koyuyorum. Böyle bir ayrım yaptım. Diyelim ki atışa gideceksiniz. Atışta yeleğe götürmek biraz külfet oluyor. Taşımak da külfet oluyor. Dürbün yok, telsiz yok ya da aparat hiçbir şey yok. Sadece atış yapacaksanız da bununla gidebilirsiniz. Sadece bu ve tüfekle beraber atışa gidilir. Av değil de atış için bu daha iyi olduğunu ben düşünüyorum. Ama dediğim gibi yelek her işi görüyor. Görmediği hiçbir iş yok. Yine bir hevesle almış olduğum bacak kılıfı. Kemere takıyorsunuz buradan. Cırtlarla beraber bacağınıza sarıyorsunuz.
Sırf şekil var diye, görseli var diye bir deneyeyim dedim. Aldım ama hiç memnun kalmadım. Açık konuşayım, benim ya da ben mi kullanamadım bilmiyorum. Ee, pek hoşuma gitmedi. Şöyle bir şey aldım. Bomberman diyorum buna. Bombacı mülayim. Ee, normalde içine açayım. Full plastik koydum buna. Bunu aldığımda biliyorum ki bunu full plastik dolu. Saçma, bakşat, tek kurşun. Plastiklerin hepsi bunda. Bu normalde termos için. Yani içine termos koyuyorsunuz. Ee, termosu tutuyor bu içerisinde. Ama bazı arkadaşlar fişek koymuş, fişeklik yapmış. Ben de onlardan gördüm. Fikrini çaldım. Böyle bir şey yaptım. Aktif kullanıyorum bunu da. Onun dışında yelek hakkında konuşacağım başka bir şey yok. Bunu da bu arada giyeyim. Üst, üstümde görün. Bunların M'si var, large'ı var, X large'ı var. Ses çok gelmiş olabilir. Yelek de böyle. Her yerden, her yerden cepleri var. Her şeyi koyabilirsiniz. Telsizden tutun. E, tabanca bile koyabilirsiniz. Av, matara, her şeyi koyulur buna. Bahsetmediğim diğer bir çantada, bu arada gözümden kaçmış. Şöyle bir çanta var. Bunu da yelekleri anlatırken anlatayım dedim aslında. Ee, bu da Miltec'in, yine göstereyim sana. Miltec'in bir hevesle almış olduğum bir çantası. En arka bölmesi tabanca yeri. Bu tam buraya gelen tarafı tabanca koyabiliyorsunuz. Burada kemere tutma cırtı var. Koşarken devamlı vurmasın diye kemere sabitleyebiliyorsunuz. Burada şarjör, telsiz yeri, işte patch yerleri, cüzdan yeri, ayrıyetten bir cep, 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 böyle bir boşluğu var. İstediğiniz şekilde dizayn edebilirsiniz. Burada kolu ağrıtmasın diye, kolu ağrımasın diye güzel bir omuzluk var. Sünger. Hassasiyeti çok iyi bir şekilde yapmışlar. Görünüşü bu şekilde. Arka yer dediğim gibi tabanca koymak için koyup rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Bir de böyle bir, şunları buraya koyalım. Bir de böyle bir kemerimiz var. Çok amaçlı kemer. Burada envai çeşit çantası. Ee, şöyle yapayım. Envai çeşit çantası. Fişeklik yerleri.
Cüzdan, kimlik yerleri. Termos. Termosun önünde bir bölme daha. Şarjör, şarjör, telsiz. Ee, burada bir torbası var. Buraya sağlık ekipmanları da koyabilirsiniz. Böyle bir bel kemeri de zamanında almıştım. Bir hevesle aldık. Çok kullanışlı gelmedi bana açık konuşmak gerekirse. Yani kemerde, belde bunu taşımak ee, bilmiyorum yani şu yelek benim bütün işimi gördü. Telsizi, suyumu, çakımı, bıçağımı, fişeklerimi hep buna koydum, taşıdım. Ee, suyumu, termosumu bile koyabiliyorum. Ama bunda da hepsini yapabiliyorum fakat bu daha bana kullanışsız geldi yeleğe göre. O yüzden bunu da bir hevesle aldım. Ee, dediğim gibi çok da kullanmadığım için belki de ben kullanmamışımdır. Belki biraz daha kullansam daha çok öğrenebilirdim. Yelek daha işlevsel olduğu için şu anda bu yelekle beraber devam ediyorum. Ama çanta tecrübemiz de oldu. Zevkli, zevkli bir teçhizat. E, almanızı tavsiye ederim. Belki sizin daha çok işinizi görür. Bunu da buraya koyalım. Yani kısacası videonun sonuna gelecek olursak bütün bu yelekler, fişeklikler arasında şu yeleği aldıktan sonra bütün derdim çözüldü. Çok görseli yok, farkındayım. Görünüşe önem vermiyorsanız, sadece kullanıma önem veriyorsanız bu yelek sizin bütün işinizi görür. Dargo'nun avcı yeleği diye geçiyor. Dediğim gibi en profesyonel avcı abilerimizde bile bu yelekten var. E demek ki arazide en zor şartlarda bile iş görür diye ben düşünüyorum. Onun dışında anlatacağım başka bir şey yok arkadaşlar. Görüşleriniz, tavsiyeleriniz varsa yorumlarda mutlaka buluşalım. Bir eksiğim, bir hatam olduysa bana mutlaka bildirin. Hep beraber öğreniriz. Benden bu kadar dostlar. Görüşmek üzere.